Bu toplantıyı alelacele de yapmış olsak bu toplantıyı yapmak elzem oldu. O bakımdan katılım da gayet homojen, yani partinin bütün kesimlerinden arkadaşlarımızı burada görmek ayrı bir mutluluk. Yani temsil yönünde bu bize büyük bir cesaret veriyor. Tabii 20 Temmuz 2014'ten beri aralıksız ben ilçe başkanlığı görevini sürdürüyorum. Bu çok uzun bir zaman. İnşallah bu EYT bize de vurur diye düşünmediğim zamanlar olmadı ama oldu ama <laughs> yani bizim ilçe başkanlığından emeklilik falan da yok arkadaşlar. Maaş yok, bir şey yok yani. Bundan sonra görev alacak arkadaşlara duyurulur. <laughs> Fazla bir şey beklemesinler. <laughs> Devamlı özveri içerisinde örgütün çalıştığını hissetmek tabii ilçe başkanına da her zaman büyük bir şevk veriyor. 7 tane seçim geçirdik. Yani benim ilçe başkanlığım 9. yılına girdi. Biz 7 tane seçim geçirdik. Bu 9 yılda 7 tane seçim normal bir demokraside, normal bir ülkede olacak işler bunlar değil arkadaşlar. Yani anayasa referandumu yaptıktan sonra tekrar anayasayı değiştirelim, anayasayı değiştirelim, tekrar bu ülkeyi krizlerin eşiğinde sürüklemek burada normal bir rejimin aslında işlemediğinin artık bir göstergesi. O bakımdan bizim işimiz seçim kazanmak değil, bizim işimiz memlekette tekrardan demokrasiyi kurmak, demokrasiyi kurumlarından işler hale getirmek. Büyükçekmece tabii ilçe olarak İstanbul'un nirengi noktası. Büyükçekmece örgütü belediye başkanından, ilçe başkanına, yönetiminde, meclis üyelerinden, mahalle birimlerinden, sandık sorumlularından çok önemli bir örgüt. Çünkü Büyükçekmece'de daha önce Türkiye'de hiç yapılmayan yapıldı. Seçim bittikten sonra buradaki seçmenlerin sahte olduğu iddiasıyla milletin kapısına polis dikildi. Efendim 10 yaşında çocuğu emniyet görevlileri kim olduğunu algılamadığı için seçmen zannetti. Gitti kapısında sordu adresinde. Bu sefer ana baba büyük bir infial içine düştü. Toplum büyük bir infial içine düştü. Acaba çocuklara da mı oy kullandırdılar gibi bir hava oluştu. Yani Büyükçekmece'de seçimi iptal etselerdi İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerini tekrarlatmadan elimizden İstanbul'u almış olacaklardı arkadaşlar. Bu bakımdan yani bu örgütün buradaki direnişi Halkla beraber milletvekillerimizin de buna gelip sokakta her ortamda destek vermesi aslında destansı bir durum. Bu yeterince takdir ediliyor mu edilmiyor mu? Takdir ettirmek de bize düşüyor. Galiba biraz çok mütevazi davranıyoruz örgüt olarak. Ondan sonra bunu gerçek sanıyorlar. O bakımdan bütün Büyükçekmece örgütüne sadece o dönem için, diğerlerini de saymıyorum, sadece o dönem için ayrı teşekkür ediyorum. 9 sene içerisinde <clears throat> ilk seçildiğimiz andan itibaren hep şunu düşündük. Yani biz bu örgütün ne kadarını temsil edebiliyoruz? Öyle ya, ilk olağanüstü kongrede 149 oyla seçilmiş bir yönetim. 400 tane delegenin 149 oyunla biz seçilmiş olduk. Değerli arkadaşlarıma temsil noktasında çok dikkat etmeleri gerektiğini, daha fazla temsil yeteneği sağlayacak bir örgütü taşlarını örmemiz gerektiğini, yapısını oluşturmamız gerektiğini o zaman ifade etmiştim. Çok şükür çalışmak isteyen herkesi çalışmaların içine dahil etmeyi başardığımızı görüyorum. Herkesin yapabileceği şekilde bir görevle görevlendirebildiğimizi ve arkadaşlarımızın da bunu layıkıyla yerine getirdiğini görüyorum. Cumhuriyet Halk Partili örgütler diğer partilere baktığınız zaman peygamber ocağı arkadaşlar. Gerçekten kutsal bir örgütüz biz. Yani bunu diğer partilerin yapılanmalarına baktığım zaman daha iyi görüyorum. İktidar partisi bugün parası olmadan sandığa adam bile oturtamaz arkadaşlar. Büyükçekmece'nin 500 sandığı var. 1500 sandığı olsa, bizim hiç paramız olmasa biz o sandıklara oturtacak arkadaşlarımızı, özverili şekilde çalışacak arkadaşlarımızı kendi içimizden mutlaka buluruz. En önemli şey de bu. Cumhuriyet Halk Partisi %8,7 aldığı zaman dahi örgüt olarak dağılmamıştır, vardır. Bu bizim en büyük kazanımımızdır. Artık tabii farklı bir süreci idrak ediyoruz. Son 10 yılda sokakta çalışma şeklimizi örgüt olarak değiştirdik. Sokaklarda kendi seçmenimizden ideolojik tartışma boyutlarında olan bir örgütten, örgüt olmaktan çıktı Büyükçekmece İlçe Örgütü ve CHP ilçe örgütleri.
Başka başka düşünceyi taşıyan arkadaşlarımızla beraber parti şapkamızı yeri geldi kenara koyarak referandumlarda lokomotif olarak büyük bir görev yaptı Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri. Bunlar çok büyük demokratik kazanımlar bizim için. Fakat bundan sonraki süreç daha da zorlu geçeceğe benzer. Yani belediyelerimizin daha önce kamu yararına arazi sahiplerinden aldığı arazileri imarlandırdığı noktada kamu için, eğitim için ve başka kamusal amaçlar için kullanılacak yerleri bile merkezi hükümet bugün Sayın Başkanım basın toplantısından duyurdu. Belediyelerin elinden alıp ranta çevirme noktasında bir yaklaşım içerisinde. Yani <laughs> buradaki arazi sahiplerine çok ayıp, çok günah. Buradaki belediye başkanına, belediye yönetimine, belediyeciliğe çok büyük, çok ayıp, çok günah. Türk milletine karşı çok ayıp, çok günah. Böyle bir süreci götürüyor bu ülke. İnanılır gibi değil. Hiç olmaz dediğimiz şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Yargıya güveni kalmamış bir toplum haline geldik. Adalet mülkün temelidir lafı ne için? Mülk devlet anlamında burada. Yani adalet olmayan yerde ne kimsenin birbirine güveni var, ne devlete güveni olur, ne de devletin kurumlarına. O bakımdan işimiz seçim kazanmak değil arkadaşlar. İşimiz Türkiye'de demokrasiyi tekrar oturtmak. Yasama, yürütme, yargı erklerinin birbirinden bağımsız hale getirilmesini sağlamak. Özgür basını tekrar oluşturabilmek. Basını belli sermaye gruplarının ve hükümetin denetiminde olmaktan çıkartmak. Bunlar olduğu zaman her şey daha farklı olacak. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yani bugün yurt dışından gelecek sermaye bizim yasalarımıza güvenmediği için ülkemize gelmekten imtina ediyor. Ama gözleri ışıl ışıl parlayan bir bakanımız var, Nebati. Korkmayın diyor, garanti benim diyor, sıkıntı yok. Yani Suudi Arabistan'da bile herhalde böyle bir şey yoktur artık.
Parladığını mı zannediyor yoksa öyle mi?
Yani parlatıyorlar Ayhan abi. O bakımdan arkadaşlar buradayız, hep beraberiz. Çok uzatmayacağım konuşmamı. Benim milletvekili adaylığım meselesi değil mesele. Mesele bizim parlamentoda olmamız. Mesele halkın parlamentoda olması.
Mesele halkın temsilinin parlamentoya yansıması. Parlamentonun tekrar işlerlik kazanması, işler hale gelmesi. Bu ucube tek adam rejiminin ortadan kaldırılması. Senelerdir Türkiye siyasetini tıkamış olan, kimseyi ötekileştirmeyeceğiz derken herkesi öteki beriki ve birbirine ters gözle bakar hale getirmeye çalışan AK Parti siyasetinin iflas ettiğini hepimiz görüyoruz. Mesele bunun iflasının ilan etmek, arkasında durmak, bunu sandıklarda, yolda, sokakta, her tarafta kazanmak. Bunu bundan sonra gelecek nesiller için, kendi evlatlarımız için, bu ülkenin yetiştireceği çocuklar için yapmak durumundayız. Yani tuzu kuru olanlar kendi yaşantısına bakar. Yani ne olacak? Böyle değil arkadaşlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1000 yıllık devlet geleneğine sahip, 150 yılı aşkın bir anayasal kültüre sahip bu ülkede insan bu hali gördüğü zaman, bu yönetim tarzını gördüğü zaman gerçekten hicap duyuyor, üzülüyor. O bakımdan hep beraber ülkemizin kaderine sahip çıkacağız. Ülkenin hiçbir insanını öteki beriki diye ayrıştırarak bakmadan bütün bu ülkenin evlatlarına Suriyelilere sahip çıktığımızdan daha fazla sahip çıkarak parlamentoda görev yapmaya gayret edeceğiz. İnşallah sizlerin 3. bölgedeki diğer arkadaşlarımızın, seçmenlerimizin desteğiyle hakkaniyetli bir temsille Büyük Millet Meclisi'nde oluruz. Ben de orada olmayı gerçekten istiyorum burayı temsil anlamında. En iyi şekilde, en layık olduğu şekilde bir milletvekili sadece seçildiği bölgenin milletvekili değildir. Bütün Türkiye'nin vekilidir. Hakkari'den Edirne'ye kadar, Muğla'dan Kars'a kadar olan bütün bölgede, Sinop'tan Antalya'ya kadar olan, hatta Türklerin hinterlandında olan bütün bölgelere belli bir noktada sorumluluk sahibi olacaktır. O bakımdan bu kadar büyük sorumluluk içerisinde konuşuyorum. Bu duygularla konuşuyorum. <clears throat> 2017 kongresine gittiğim sabahı da hiç unutmuyorum. Bizim Sayın Banu Gökbulak'la Melek Gökbulak'ın kapıda inşallah kaybedersin diye arkamdan bağırdığını.
İnşallah demezler.
Yani bu sefer herhalde öyle bir şey demeyecekler.
Demezler.
Ben de İbrahim Tatlıses taklidi yapmıştım önümü yıkayıp dünyanın en güzel varlıklarına saygı duyuyorum diye.
O şekilde kongreye gitmiştim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok fazla daha derin konulara girmedim. Yani şimdi burada bu adam buraya ağlamaya mı geldi yoksa adaylık mı açıklamaya geldi noktasında
Hazır. Hazır yani devam edelim.
<laughs> olmanızı istemiyorum.
<laughs> İnecek aşağıya.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanımıza konuşmaları için ve göstermiş olduğu tüm emekler için teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün'ü çağırıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok değerli milletvekillerim, ilçe başkanlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kısa yoldan gidelim. Öncelikle sevgili